Bana yapılmasını istemediğimi hiç kimseye yapmayacağım. Portakal suyu içeceğim. Kaç para diyorum. Sana diyor abi diyor yüz lira oldu. Niye dedim bana yüz lira oluyor? Abi sen diyor çünkü buralısın. Niye dedim bu adamı yüz elli liraya satıyorsun? Ahlakın evrenselliği burada önemli. Ben o evrenselliği Batı'nın normları içinde değerlendirmiyorum. Benim için evrensellik herkes için geçerli olması gereken kurallardır. Kuralların herkes için geçerli olması gerekir. yüz liraysa Alman'a da yüz lira, İngiliz'e de yüz lira, bana da yüz lira. Bana elli lira, ona yüz lira olduğu zaman bu ahlaki anlamda evrenselliği, genel geçerliği zedeler. Ahlak bir kültür ürünüdür. Ahlakın bir yönü yereldir. Çünkü oradaki insanları ilgilendiriyor ama aynı zamanda da evrenseldir. Çünkü yakın çevrem için haysiyet geçerliyse başkaları için de haysiyet geçerlidir. Ahlaktaki en büyük problemlerden bir tanesi ahlaki kuralları sadece kendine ilgili insanlara uyguluyorsun. Kendi dışındaki insanlara ise ahlaki anlamda değer vermiyorsun. Bunun anlamı sömürgeciliktir. Ahlak ya da temel fikirler hem yerel olmalı hem de geneli de bir şekilde muhafaza etmelidir.